Günlük burç yorumları 22 Ocak 2017. Koç günlük burcu yorumu. Akraba ilişkilerinizdeki hissettiğiniz boşluğu bugünlerde doldurmayı düşünebilirsiniz. Çok yakın bir arkadaşınızın ailesine düşkünlüğü sizi uzun zamandır etkiliyor. Yakın dostlarla çok yıpratıcı konulardan kaçınmanız gerek. Bir dostla karşılıklı olarak bir çıkar tartışması içindeymiş görüntüsü sergiliyorsunuz. Aranızdaki bağlılık ve sonsuz güven bugünlerde göze çarpmıyor. Boğa günlük burcu yorumu. Aile ilişkilerinizde sizinle ilgili küçük, sevgi kaynaklı endişeler görülüyor. Günün ilerleyen saatleri içinde bir telefonunuz var, biraz canınız sıkılabilir. Sağduyu sahibi birisi epey zamandır sizinle çok alakalı görünüyor. Bu kişi için özel bir önem taşıyor gibisiniz. Bu ilgiden duyduğunuz rahatsızlığı daha ince tepkilerle belli etmeniz daha doğru olabilir. İkizler günlük burcu yorumu. Çok önem verdiğiniz bir arkadaşlık ilişkinizde anlaşılmaz bir uzaklaşma var gibi. Genel olarak ilişkilerinizde hiçbir sorununuz olmadığına inanıyorsunuz. Bu da bir takım ilişkilerinizi iyi gözlemleyemediğinizi gösteriyor. Bunca tecrübeden sonra hayatta hala yeni şaşkınlıklarla karşılaşmak, özgüveninizi zedeleyebilir. İnsanları keşfetme uğraşı size artık gereksiz gelmemeli. Yengeç günlük burcu yorumu. Özgüvenli ve kararlı birisiniz. Başladığınız her şeyi ısrarla sonuca doğru götürebiliyorsunuz. Yine de bazı aldığınız kararların arkasında mantık, sağduyu arandığında küçük boşluklar görülebiliyor. Önümüzdeki günler içinde kısa ama beklenmedik olumluluklarıyla verimli ve dinlendirici bir yolculuğunuz olabilir. Bazı niyetlerinizi yeniden gözden geçirmenizde yarar var. Aslan günlük burcu yorumu. İleri derecede ilgi duyacağınız bazı duyumlarınız olabilir ve bunları hiç ummadığınız birinden alabilirsiniz. Bazı dostlarınıza kendinizi tekrar tekrar anlatma çabası içindesiniz. Onlar tarafından biraz gününü gün eden biri olarak bilinmeyi kabullenemiyorsunuz. Son günlerde edindiğiniz bazı izlenimler, bir akraba ilişkinizde problemlere yol açabilir. Başak günlük burcu yorumu. Bugünlerde bir davet alabilirsiniz. Ufkunuzu genişletecek tanışmalar, yeni umut kıpırdanışları söz konusu olabilir. Bazı özel durumlarda fazla ben merkezci olabiliyor, ilişkileri yorabiliyorsunuz. Artık geçmişte kaldığını düşündüğünüz bir kırgınlık, önümüzdeki günlerde yeniden filizlenebilir. Aile ilişkilerinizdeki dayanışma bugünlerde doruklarda. Terazi günlük burcu yorumu.
Başarıyı ve başarısızlığı çok uç duygularla algılamışsınız. Bunun iddialı bir bakış olduğu da yalnızca sizin fikriniz. Oysa hayatı bu gerginliği yaşamadan sürdürebileceğiniz birçok yeteneğin sahibisiniz. Hayallerinizi gerçeklerle çakıştırma çabanız, sizi yaşam boyu enerjisiz bırakabilir. Hayalleriniz ve gerçekler arasındaki uçurum baş döndürücü. Akrep günlük burcu yorumu. Dostlarınız arasındaki işle alakalı bir yakınlaşmaya mani olmak isteyeceksiniz. Bu konu hiç ummadığınız biçimde şekillenebilir. Aile içinde sizi çok mutlu eden biri var. Onunla ilgili bugünlerde bazı girişimleriniz olacak. Cesaretli birisiniz. Ama bir zamanlar düşünmeden gözünüzü kararttığımız birçok şeye karşı şimdilerde çekingenlikler gösterebiliyorsunuz. Yay günlük burcu yorumu. Bugün tanık olacağınız bir olay sizi oldukça etkileyecek, arkadaş seçimlerinizle ilgili kendinizle övünecek, sevdiklerinize daha çok bağlanacaksınız. Geniş, sorunsuz olarak tanıdığınız birinin bugün öğreneceğiniz büyük sorunları sizi şaşırtabilir. Elinizden tutmak, hayat içinde size destek olmak isteyen biri var. Ama siz elinizi çekiyorsunuz. İçgüdüleriniz sizi frenliyor. Oğlak günlük burcu yorumu. Kısa bir süre içinde, sizinle birlikte iki kişiyi daha endişelendirecek bir haberiniz var. Bu haberle birlikte içinde olduğunuz bu üçlü ilişki, çevrenizde bazı merakların nedeni olabilir. Çok güvenle ve sıcak duygularla baktığınız biri, bugünlerde zihninizi fazlaca meşgul ediyor. Sebep olduğu bazı sorunlar var. Ona karşı bir davranış değişikliği gösterebilirsiniz. Kova günlük burcu yorumu. Kendinizi bazen boş yere üzüyorsunuz. Adeta bunun koşullarını oluşturmak ister gibi bir çabanız oluyor. Daha sabırlı olabilirsiniz. Haklı olarak inada bindirdiğiniz konu, bugünlerde bir müdahaleye değebilir. Ama hayal kırıklığına da hazırlıklı olmanız gerekiyor. Bu size, insanlara daha güvenli olma konusunda bir ders verebilir. Balık günlük burcu yorumu. Bazı haberlerin size abartılarak gelmesinin nedeni, bu ilişkilerin bir kısmında belirgin bir taraf olarak görünmenizde yatıyor. Bugünler içinde çok yakın ilişkiler kurmak isteyebileceğiniz sevimli insanlarla tanışabilirsiniz. Bu tanışma, yeni tanışmalara karşı takındığınız tutucu tavırdan sizi kurtarabilir. Şu günler akraba çevrenizden alacağınız bazı duyumlara kolayca inanmamanız gerekiyor.